Hangi parçada olursa olsun, ister İran, Irak, Suriye, Türkiye fark etmiyor. Kürtler oradaki her türlü gelişmeyi aynı zamanda kendisi için de bir gelişme olarak tanımlıyor. Dolayısıyla burada eğer Türkiye'nin işte Tayyip Erdoğan'ın söylediği anlamda gerçekten bir Kürt kardeşlerle bir kardeşlik hukuku kurulacaksa, gerçi kardeşlik hukuku, bugün bir ailedeydim, onlar diyordu biz kardeşlik istemiyoruz artık diye. Çünkü kardeşlik dediği şey baskı ve iktidar kurma, hiyerarşi kurma üzerinden bir yani genelde küçük kardeş olarak görme ya da baskı altına alacağı bir kardeş olarak. Oysa Kürtler eşit yurttaşlık istiyor yani. Yani kardeşlik hukukundan çok eşit yurttaşlık hukuku istiyor ve bu hukukun sağlanması gerekiyor. Öncelikle bunun için de yani Suriye Kürtlerinin iradesine saygı duymak, belki onların işte diyelim ki statü taleplerini Suriye'deki kurulacak yeni yönetimde yer almasını desteklemek Türkiye'deki iç barışa da katkı sunacaktır.